8. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 8. sınıf Peygamber Efendimizin Hayatı 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla. Birinci soru: Yüce Allah'ın insanlara doğru yolu göstermek, emir ve yasaklarını bildirmek için kulları arasından seçtiği elçilere verilen isimler aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. Resul, B. Nebi, C. Peygamber, D. Haberci. Evet, Allahu Teala insanlara doğru yolu göstermek için, emir ve yasaklarını bildirmek için peygamberler göndermiştir. Bu peygamberler arkadaşlar, yani Resuller, Resul, Nebi, peygamber denir ki bu şekilde zaten kullanıyoruz. Ama haberci denmez arkadaşlar, böyle bir şey yoktur. Onun için birinci soruyu D şıkkı olarak işaretledik. İkinci soru. Yüce Allah'ın gönderdiği ilk ve son peygamber hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hz. Muhammed, Hz. Adem, Hz. Adem, Hz. Muhammed, Hz. İsa, Hz. Muhammed, Hz. Adem, Hz. Nuh. Arkadaşlar soruya bir daha bakıyoruz. Yüce Allah'ın gönderdiği ilk ve son peygamber. İlk peygamber olunca arkadaşlar Hz. Adem diyoruz. Son peygamber tabii ki Peygamber Efendimiz. O zaman B şıkkını işaretliyoruz. Burada D şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz. İkinci soru arkadaşlar B şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin sıfatlarından değildir? Sıdk, mucize, fetanet, ismet. Evet, peygamberlerin mucizelerinden değildir arkadaşlar. Soruya dikkat ediyoruz. Pardon, peygamberlerin sıfatlarından değildir. Sıdk, mucize, fetanet, ismet. Peygamberlerin sıfatı kaçtı arkadaşlar? 5'ti. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Burada 3 tanesi var. Ama mucize peygamberlerin sıfatlarından birisi değildir. Onun için 3. soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Devam ediyoruz 4. soruyla. 4. soruya başlamadan arkadaşlar kısaca söyleyelim. 8 sınıfa ait 2 tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip okuyanlar için 8. sınıf Arapça ders kitabının tecrübesi var. 1. üniteden 6. üniteye kadar. İkinci oynatma listesinde ise bu şekilde bazı derslerin sınavlarda çıkmış sorularının çözümü var. Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi ve din kültürü. Bilginiz olsun. Evet, müşriklerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun davetine olan tepkilerinde aşağıdaki hangi seçenek yoktur?
Alay ve kınama, yani Peygamber Efendimiz müşrikleri davet ettikten sonra müşrikler neler yapmışlardır, neler yapmamışlardır? Bize bu soruluyor arkadaşlar. Alay ve kınama yapmışlardır. İşkence yapmışlardır. Boykot yapmışlardır. Ama hoşgörülü davranmamışlardır. Hoşgörü yapmamışlardır. Onun için zaten bizden de o isteniyor arkadaşlar. Tepkilerden hangisi yoktur? Bu yoktur arkadaşlar. Öyle hoşgörülü davranmamışlardır. Bilakis taşlamışlar, boykot yapmışlar, işkence yapmışlar, alay yapmışlar, kınama yapmışlar ama hoşgörülü davranmamışlar. Dördüncü soruyu onun için D şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Allah Celle Celaluhu tarafından peygamber olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevini yaparken aşağıdakilerden hangisini yapmamıştır? Vahyi eksiksiz bir şekilde insanlara bildirmiştir. Vahyi yaşayarak, uygulayarak göstermiştir. Vahyin zor olan kısımlarını insanlardan gizlemiştir. Vahyin anlaşılmayan kısımları insanlara açıklamıştır. Evet. Beşinci soru bu arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimiz peygamberlik görevini yaparken, yani tebliğ yaparken, insanları İslamiyet'e davet ederken bunlardan birini yapmamıştır. Yaptıklarından değildir. Bize o soruluyor. O zaman biz önce yaptıklarını bulalım. Vahyin anlaşılmayan kısımlarını insanlara açıklamıştır. Vahyi yaşayarak, uygulayarak göstermiştir. Vahyi eksiksiz bir şekilde insanlara bildirmiştir. Vahyin zor olan kısımları insanlardan gizlemiştir. İşte burası yoktur arkadaşlar. Yani bunu yapmamıştır. Onun için 5. soruyu ne yapıyoruz arkadaşlar? D şıkkı olarak işaretliyoruz. C şıkkı olarak işaretliyoruz. Burası vahyin zor olan kısımları insanlardan gizlemiştir. Böyle bir şey yok. Evet, 6. soruya geldik. İslam'ın bütün öz güzelliklerini kapsar. Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olan, dinin ve aklın güzel gördüğü her şey demektir. Yukarıda tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tebliğ, münker, maruf, asr-ı saadet. İslam'ın bütün güzelliklerini kapsar. Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olan, dinin ve aklın güzel gördüğü şey demektir. Bu nedir arkadaşlar? Bu maruftur. Emri bil maruf, nehyanil münker var ya, maruf yani güzel olan, iyi olan, Kur'an-ı Kerim'e, sünnete uygun olan şeyleri emretmek. Münker anil nehy, nehy anil münker, kötü olan, münkerattan olan, fuhşiyattan olan şeyleri de nehyetmektir. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Emri bil maruf, nehy anil münker. Hulasa kısaca arkadaşlar buranın tarifi nedir? Maruftur. 7. soruyla devam ediyoruz. Ey insanlar, Allah'a nokta nokta edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde 100 defa nokta nokta ederim. Boşluğa hangi seçenek getirilmelidir?
Yani burada arkadaşlar hadis-i şerifte, buradaki hadis-i şerifte iki tane boşluk var. Ne gelecek? Zikir, tövbe, şükür, hamd. Ey insanlar, Allah'a tevbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde 100 defa tövbe ederim. Buraya B şıkkı geldi. 8. soru. İslam dininin ilk şehitleri kimlerdir? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Yasir, Sümeyye, Ebu Talha ve eşi Hazreti Osman ve Yasir. Evet arkadaşlar, İslam dininin ilk şehitleri kimdir? Yasir ve Sümeyye. Yasir ve eşi Sümeyye'dir. Radıyallahu anhuma. Allah onlardan razı olsun. İslam'ın ilk şehitleridir. 8 soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Evet, 8 sınıf Peygamber Efendimizin hayatı 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi her peygamberde bulunan ortak özelliklerden biri değildir? Arkadaşlar, peygamberlerin sıfatları vardı. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Burada 3 tanesi var. Bir tanesi zaten ondan değil. Diğer ikisinde buraya zikredilmemiş. Şimdi ama onları da biz söylüyoruz. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Tebliğ ve ismet sıfatları burada yok. Onlarla beraber şu 3 ile 5 oluyor. Burada peygamberlerin sıfatlarından özelliklerinden olmayan nedir arkadaşlar? Münkerdir. Onun için burada D şıkkını işaretliyoruz. 10. soru. Andolsun ki Resulullah sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'a çok zikredenler için güzel bir örnektir. Ayeti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hangi özelliğiyle ilgilidir? Teşri, tebliğ, tezkiye, temsil. Evet. Şurada arkadaşlar Allah'a çok zikreden için güzel bir örnektir. İşte Peygamber Efendimizin bizlere Allah'a zikredenler için güzel bir örnek olduğu bahsediyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu da temsil oluyor. Temsil zaten örnek, şahsiyet, misal, örnek gösterilen kimse demektir. 10. soru D. 11. soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hüküm koymasına ne denir? Teşri, tebyin, tebliğ, temsil. Evet, Arapça okuduğunuz için bilirsiniz İmam Hatip okuyanlar. Tefel babından arkadaşlar bunların hepsi. Bu Peygamber Efendimizin hüküm koymasına nedir arkadaşlar? Teşri denmektedir. Onun için burada A şıkkını işaretledik. 12. soruya geldik. Hazreti Peygamber'e, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sana emredileni açıkça söyle. Müşriklerden de yüz çevir ve a'rid anil müşrikin. Ayet-i kerimede bu şekilde geçiyor. Festa' bima tu'mer ve a'rid anil müşrikin. Ayetinin gelmesi üzerine hangi göreve başlamıştır? Tebliğ, teşri, temsil, tebyin. Tabii ki tebliğ görevine başlamıştır. İnsanlara İslam'ı anlatmış, insanları İslam'a davet etmiştir. 12. soru arkadaşlar A şıkkıydı. 13. soruya geldik.
Sen yine de nokta nokta ver. Çünkü nokta nokta müminlere fayda verir. Boşluğa hangi seçenek getirilmelidir? Söz, para, adalet, öğüt. Evet. Sen yine de öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir. Fe inne zikra tenfa'ul müminin diye geçiyor ayet-i kerimede. Burada arkadaşlar öğüt kelimesi gelecek. Nereye? Buradaki iki boşluğa. Onun için burada D şıkkını işaretliyoruz. 14. soruya geldik. 8. sınıf Peygamber Efendimizin hayatı. Siyer 1. dönem 2. yazılı sorularının 1. videosu ve 14. sorusu arkadaşlar. 610 yılının Ramazan ayının 27. gecesinde gerçekleşmiş olan, buraya yanlış olmuş, aşağıdakilerden hangisidir? Gerçekleşen olay, hadise demek daha doğru olur arkadaşlar. Evet, şöyle aşağıdakiler hangisidir? İlk hicret, ilk vahiy, ilk savaş, ilk antlaşma. Evet. Ramazan-ı Şerif'in arkadaşlar 27. gecesi, 26-27'yi bağlayan gecesi nedir arkadaşlar? Kadir gecesidir ve Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı gecedir. O zaman bize ne diyoruz biz? İlk vahiy diyoruz. Zaten Kadir suresi İnna enzelnâhu fî leyletil Kadir orayı okuduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim'in o gecede inmeye başladığı orada anlatılıyor. 14. soruyu B şıkkı olarak işaretledik. 15. soru Kur'an-ı Kerim'de namazlara ve orta namaza dikkat edin buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orta namaz ile ikindi namazının kastedildiğini açıklaması aşağıdaki hangi kavramın alanına girmektedir? Tebliğ, teşri, temsil, tebyin. Namazlara ve orta namaza dikkat edin buyurulmakta. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orta namaz ile ikindi namazının kastedildiğini açıklaması aşağıdaki hangi kavramın alanına girmektedir? Tebliğ, teşri, temsil, tebyin. Evet, bu arkadaşlar sonuncu soru olduğu için size kaldı. Bunun cevabını yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Biliyorsunuz son soruyu size bırakıyorduk. Evet, şöyle hatırlayalım arkadaşlar. İşaretledik zaten bunları. Videoyu durdurup şöyle tekrar bakabilirsiniz kısaca. Tek tek anlatmaktan bu daha bir şey olur yani kısa olur sizin için, özet olur. Videoyu durdurup mesela şöyle burayı görebilirsiniz. Evet, burada B şıkkı, burada da B şıkkı. Yukarıya inelim arkadaşlar. Burada C demiştik. Onu da işaretleyelim. Evet, burada ne demiştik? Burada çizmiştik arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. C demiştik. Burada hoşgörü. Evet, burada peygamberlerin sıfatlarından değildir. Mucize. Burada ilk ve son peygamber Hazreti Adem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz işaretlemiştik ve burada da haberci demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi 8 sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Onlara bakıyoruz. Sonra videoyu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, Bilgi Akademi kanalımızın ismi gördüğünüz gibi. Şimdi burada videolar var. 848. videonun çekimini yapmaktayız. Bu kadar çok videonun bir tasnifi, gruplandırması var. Onu da sınıf sınıf yaptık. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi 8. sınıf neredeydi? Burada. Nerede arkadaşlar? Evet, burada. Toplamda 30 video varmış. Şimdi arkadaşlar burada Arapça temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, din kültürü, Siyer-i Nebi gibi derslerin sınavlarda çıkmış sorularının çözümü var. Sonra aşağıya indiğimiz zaman şurada arkadaşlar, burada yazılı sorular var. Burada da İmam Hatip okuyanlar için Arapça ders kitabının tercümesi var. Toplamda 33 video. Birinci ünite birinci dersten başlıyor. 6. üniteye kadar arkadaşlar. İstediğiniz üniteye, sayfaya, derslere buradan ulaşabilirsiniz. Şöyle biraz küçültelim. Daha net görmek için arkadaşlar. Şimdi tercümeyi de şu şekilde yaptık. Mesela şurada videoyu durduralım. Yasemin tekul ya tullab hel cehiz mesrahiyye ma ra'yukum. Yasemin, öğrenciler tiyatro oyunu hazırlayalım mı ne dersiniz diyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar tercümenin altına Türkçesini ekledik. Bilginiz olsun. Şimdi şurada arkadaşlar, evet, bu birinci ünite ikinci ders 24-29 sayfa arası 1357 kişi 14 Ağustos'ta yüklemişiz. Yeni 2021. 1357 kişi görüntülemiş. 20 kişi beğenmiş. Zaten bunun birini ben beğenmişim. Toplamda arkadaşlar görüyor musunuz? 1357 kişi izliyor. Sadece 19 kişi beğeni yapıyor. Yani bu kadar emeğimizin karşılığı demek ki ancak bu kadar. 848. videonun çekimi bu arada. Yani şu en az bir şuradan 300, 400 bilemediniz yarısı 600-700 kişi bunu beğenmesi lazımdı. Ve selam. Sağlık olsun arkadaşlar. Evet. İstifade ediyorsanız arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Yine arkadaşlar istifade ediyorsanız kanalımızdan abone olabilirsiniz ve arkadaşlarınıza da link gönderebilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.